Hello? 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 Now the thing is, I'm kind of on an island here, so there's river on that side, river on that side. It's very hard to get down here if it's a human, that is. Hello? Typical, now I can't hear a thing.
What was that? All right. Oh. There's no way there's anyone out here. I cannot chalk that out to be an actual human. There's no way. But I don't know what that was, truthfully. I swear I saw something move. Like a shadow in there.
Gus ile birlikte keşif dolu sürükleyici bir maceraya hazır olun. Onu Greasy Gus adlı YouTube kanalından tanıyor olabilirsiniz. Sakin yapısı ve şüpheci bakış açısıyla tanınan Gus, bu gece sınırlarını zorlayacak. 2023 yılının 27 Ağustos'unda sisli ve rüzgarlı bir gecede Gus, sadık köpeği Fendi ile birlikte karanlık ve ürkütücü bir ormana gelir. Yoğun sis ağaçların arasından süzülürken Gus her zamanki rutinine başlar. Kamp kurar, ateş yakar ve akşam yemeğini hazırlar. Gece görüşü ve iz kameralarıyla donatılmış olarak vahşi yaşamı gözlemeyi umar. Ancak yakaladığı şey çok daha rahatsız edicidir. Her şey yerli yerine oturduğunda Gus sakin ve huzurlu bir gece geçirmeyi umarak hazırlanır. Ama bu huzur hızla bozulur.
Right, it's 12 o'clock now, well, 5 past. And heard no or see no as such, but I've got all the cameras rolling outside.
Çadırının hemen ötesinden gelen ürkütücü ağlama benzeri bir ses yankılanır. Gus hızla el feneriyle karanlığı tarar. Ancak hiçbir şey göremez.
Hello?
Tam 10 dakika boyunca sesi sessizliğin içinde dinler. Ses devam ettikçe rahatsız edici bir his de artar. Sonunda cesaretini toplayarak dışarı çıkar ve sesin kaynağını araştırmaya karar verir. Sese yaklaştıkça ses daha da yoğunlaşır. O sesi çıkaran her neyse Gaz'ın yaklaşımını fark etmiş ve sessizliğe gömülmüştü.
Hello?
Birkaç dakika süren aramadan sonra Gaz hiçbir iz bulamaz. Ancak içini kemiren bir huzursuzluk kalır. Ya gerçekten yardıma ihtiyacı olan biri varsa?
That sounded like a woman crying.
Peki bu karanlık, sık ormanın gölgelerinde saklanan kim ya da ne olabilir? Gaz kısa süre sonra onu dehşete düşüren bir şey görür.
Hello?
Karanlıkta iki parlayan göz Gaz'a kilitlenmiş bir şekilde ona bakmaktadır. Bu korkunç seslerin kaynağı bu olabilir mi?
I can still hear it. Absolutely bobbed my pants then. Oh wow. I my pants then.
İçine çöken huzursuzlukla hemen kampına geri döner ve iz kamerası görüntülerini incelemeye başlar. Gördüğü şey ise tam anlamıyla ürperticidir.
Oh, that's creepy.
Hiç düşünmeden ekipmanlarını hızla toplar ve ormandan mümkün olan en kısa sürede kaçmak için harekete geçer. Şükür ki hem Gaz hem de köpeği Fendi sağ salim ormandan çıkar. O parlayan gözler gece boyunca duyulan o korkunç ağlamaların arkasındaki varlığa mı aitti?
Bu video Under the Weather adlı YouTube kanalından alınmış. Kanalın sunucusu farklı yerlerdeki kamp maceralarını belgeliyor. Bu bölümde dağın eteklerindeki bir nehrin kenarına çadır kuruyor. Gece çöktüğünde uyumaya çalışıyor. Ancak uykuya dalmadan önce bir şeyler onu rahatsız ediyor.
It's good. Oh, that feels good. A bit too hot, but right, so I think I'm going to go to sleep. And unless something crazy happens, I will.
Ancak çok geçmeden tanımlayamadığı garip sesler duymaya başlar. Bir süre sonra tekrar tuhaf bir ses duyar. Korkmaya başlar.
Hello? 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 Now the thing is, I'm kind of on an island here, so there's river on that side, river on that side. It's very hard to get down here if it's a human, that is. Hello? Typical, now I can't hear a thing. I've got a knife in here. I've got a knife! I've got a knife! Right. Well, that definitely sounded like somebody there. But there's no one here. Every time I come out, it's empty. Unless I come out the river. But I don't even think. No, because as I said, I'm basically on an island, so there's no way that anyone could actually get it. Jesus Christ! Hello? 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 Jesus Christ!
Bir noktada dışarıdan kahkaha gibi bir ses geldiğini duyar ama bunun ne olduğunu anlayamaz.
Heard that noise again. It sounds like somebody laughing outside, but I have no idea. Huh, unless it's the Kelpies. <laughs> Oh. Hello? Right, I might have to leave. But I can't leave, so I'm stuck here for the whole night. If I don't make it, this is my last will and testament, right? You're the last person to see me alive. Yeah.
Chris Bayard, terk edilmiş binalarda ve lanetli ormanlarda yaptığı paranormal keşiflerle tanınan bir maceracı. 15 Şubat 2024 tarihinde birçok kişinin doğaüstü olaylar yaşadığını iddia ettiği bir yer olan Purgatory Road'u keşfetmeye karar verir.
Honda Accord, which I'm going to be sleeping inside of tonight.
Chris daha önce bu yere CJ ve Daniel ile birlikte gelmiştir ve o zamanlarda tuhaf olaylar yaşamıştır.
I literally have a blanket and some other goodies, but mostly just me and the car.
Şimdi tek başına gelmiştir ve çevresi tamamen ormanlarla kaplıdır.
That's it. So here's my thought process. But I just want to see if anything comes through. I want to see where we're going with this tonight. So there's Spirit Talker. It is on.
Chris yanında Spirit Talker ruhlarla iletişim kurduğu bir cihaz getirir ve hemen sesler duymaya başlar.
Different voices in that right there.
Alexander.
Get a lot of names. I don't always buy into the names just because it's interesting that it's just, what do they mean, right? I don't know what these names are, who they are, what they were. What the f is that? The problem is that my car is that way. That could have been, it could have easily been something like bird, animal.
Gertrude.
Could have been Gertrude. Gertrude, stop scaring me, please. That's too much. Why is that tree skin like that?
Tam bu sırada bir ses duyar ve panikler.
What was that? All right. Oh. There's no way there's anyone out here. I cannot chalk that out to be an actual human. There's no way. But I don't know what that was, truthfully. I swear I saw something move. Like a shadow in there.
Sonunda uyuyakalır ama çok geçmeden kapıya vuran bir sesle uyanır. Telaşla kalkar ve bakar ama kimse yoktur. 1,5 saat sonra başka bir ürkütücü olay yaşanır. Araba sallanır gibi olur.
What the was that? What the was that? What the was that? What the was that? Hello? What the
1958'den bu yana Bigfoot efsanesi dünya çapında yayıldı. Bilmeyenler için Bigfoot, büyük, kıllı, insana benzeyen bir yaratık olarak tarif edilir. Efsane, Jerry Crew adlı bir inşaat işçisinin Bluff Creek, Kaliforniya'da dev ayak izleri bulduğunu raporlamasıyla ün kazandı. O yıl Bigfoot arayışı geniş çapta dikkat çekmeye başladı. Jer Bear, Exploring with Bear adlı YouTube kanalının sahibi ve ürkütücü terk edilmiş yerlerde kamp yapmasıyla tanınıyor. Kimi zaman arkadaşlarıyla, kimi zaman tek başına bu gizemli bölgelerde kamp yapıyor. 27 Ağustos'ta Jer Bear ve bir arkadaşı Bigfoot'u bulmak için Appalachian ormanına doğru yola çıkar. Ama bu sıradan bir orman değildir. Dünyanın en tehlikeli ormanlarından biri olarak kabul edilir. İlk başta gayet keyifli vakit geçirirler. Ama 30 dakika sonra işler tuhaflaşmaya başlar.
We're boondocking. There's no electric, no water, no nothing. So we're in the middle of like pretty much nowhere.
Boondock. No, we're in the middle of nowhere, but we're able to park the RV and there's a little fire spot for us. Other than that, we're surrounded by mountains, woods.
Aniden büyük bir taş bir yerden fırlayarak üzerlerine doğru gelir. Neyse ki bir ağaca çarpar ve kimseye zarar vermez. Ama düşündükçe ürperirler.
You hear something on a game trail and then you go chasing it after. That's freak was that, bro?
Oh!
Did you hear that?
Whew. What was that?
I don't know. There's something in that tree. I don't know what it was.
That scared the crap out of me.
I guess it could have been a bird.
That's pretty. That was good. That's probably what they do.
They make noises like that, right?
I always did it a little different, but I like that. I think, oh, man, I just heard something fall through there. Hey, hey, hey. Go, go, go. Was that a rock?
Koşarak oradan uzaklaşmaya başlarlar. Ancak kısa süre sonra fark ederler ki ortam tamamen değişir. Artık sadece sesler değil, tehditkar bir varlık onları takip etmektedir.
And man, it was so hard to see. I was dropping stuff. I dropped the camera. I hope it's okay. I haven't turned the light on good enough to expect it, but so we went total lights out and just sat here in the dark. And
Was running back and there's like creek bed rocks.
so we just came from there.
I thought for sure I was going to break my ankle on these rocks and fall, but I didn't.
Oh man,
And then my lights started going off, bro.
that was dangerous.
My lights started going off. I didn't have a light. I couldn't see where I was running to. That's why I had to stop and wait for you. <laughs> No offense, but I was gone, bro.
Man, I was getting jacked up going over that beaver dam. Something smacked me in the face. I couldn't see nothing.
Man, I still can't breathe.
And oh, I don't even know. Did you? Something was still, after we got over that beaver dam, I was still heard something come flying through, crash right behind us.
Yeah, I was just running, bro. I wasn't even paying attention at that point. I was just gone.
That was dangerous. I don't know. We got to get back to camp, but I don't even want to turn my light on. That'll like reveal where we've been. We've been like just quiet listening. I haven't heard nothing. But like, shh, shh. I swear I just heard like a twitch. Grab my light. Turn the light on. Turn the light on. Shit, it's right behind us. Go. Don't stop.
Karanlıkta ne olduğunu göremedikleri için sadece koşarlar. Sonunda karavanlarına ulaşırlar ama akıllarında tek bir soru vardır. Bize taş atan neydi? Bir insansa bile o taşı o kadar uzağa atması mümkün müydü? Ne olduğunu tam olarak anlayamazlar. Bu hikaye eğlenceli ve çeşitli içerikleriyle tanınan popüler Sırp YouTuber Stephen'a ait. Bir gün sıradan bir dağ bisikleti gezisine çıkar. Kamerası açıktır. Her zamanki gibi günü belgelemektedir. Her şey normal görünmektedir. Ama çok geçmeden o günü asla unutamayacağı bir deneyim yaşar.
Yolculuk sırasında kısa bir mola verir. Etrafta gezinirken yerde garip bir delik fark eder. Merakına yenik düşer ve belki biraz da fazla cesur davranarak bu deliği incelemeye karar verir. Ve işte o anda bir ayı ile göz göze gelir. Delikten çıkışa yöneldiğinde önünde kocaman bir ayı belirir. Kaçış yolu ayı tarafından tamamen kapatılmıştır. Donup kalır. Ayı birkaç adım yaklaşır ancak sonra aniden durur. Ayının geri çekildiğini görünce dikkatlice delikten çıkar. Bisikletine atlar ve hızla oradan uzaklaşır. Kalbi hala hızla çarparken bir yandan da olayları anlamaya çalışır. Bu olay onun için sadece fiziksel değil, duygusal olarak da derin bir iz bırakır. Basit bir bisiklet gezisi Stephen için ölümle burun buruna gelinen bir anıya dönüşmüştür. 26 Ocak 2025 tarihinde soğuk ve sisli bir akşamda Gaz evine çok da uzak olmayan gizemli bir ormana doğru yola çıkar. Bu ormanın yüzyıllardır süregelen karanlık bir geçmişi vardır. Ve bu geçmişin merkezinde korkunç bir efsane yer alır. Lady Sybil efsanesi. Efsane 17. yüzyıla kadar uzanır. Anlatılanlara göre Lady Sybil bu ormanda bulunan Burke Rock adlı bir kayanın üstünde oturur ve bir kuş olup gökyüzüne uçarak Pendle cadılarına katılmayı arzular. Bir gün şeytan onunla bu kayanın zirvesinde buluşur. Ona büyü gücü ve şekil değiştirme yeteneği sunar. Ama korkunç bir şartla. Öldükten sonra bile toprağa bağlı kalacaksın. Lady Sybil bu korkunç anlaşmayı kabul eder. O günden bu yana ruhunun ormanda dolaştığı ve ormana uğursuz bir gölge düşürdüğü söylenir.
Now there's definitely a creepiness to this place. It's just It's just a log. I thought someone was stood there then. But it's a down tree with roots sticking up. Yeah, it's just magical, but very...
Bu efsaneden etkilenen Gaz, yanında sadık köpeği Fendi ile birlikte sisli ormana girer. El feneriyle yolu aydınlatırken henüz başına geleceklerden habersizdir. Ormanda ilerledikçe yoldan çıkmış kökler ve garip şekilli ağaçlarla karşılaşır.
Right, I'm going to get in my tent now and get set up for night. I don't feel like stopping here if there's going on.
Bir an birisinin ayakta durduğunu zanneder ama sadece bir ağaç köküdür. Gaz canlı yayına başlar ve izleyicilerine kamp yapacağı yeri gösterir. Ormanın iyice karardığını fark edip çadırını kurmaya başlar. İçeri girer, biraz dinlenir ama huzuru uzun sürmez. Gece ilerledikçe derin ormandan rahatsız edici sesler duymaya başlar. Bunlar sıradan hayvan sesleri değildir. Adeta ormanda başka insanlar varmış gibidir. Ancak en yakın yerleşim bölgesi bile yarım saat uzaklıktadır. Bu farkındalık Gaz'i çok daha tedirgin eder. Bir anda silah sesleri duyulur. Bu kez çok daha yakından.
Gaz paniğe kapılır. Çünkü silahsızdır ve kendini koruyacak hiçbir şey yoktur. Derhal kampı toparlamaya başlar ve gitmeye karar verir.
Oh, I don't like this. Oh no, I'm stuck. Oh, you shit me up then, mate. Look, you can't see out in front of you, mate. I don't know where path is. I thought this was path, but obviously not. Come on, back up here, mate.
Ormanın içi yoğun sisle kaplıdır ve Gaz yönünü bulmakta zorlanır. Geri dönmeye çalışırken bir an yolunu kaybeder. Bir yandan da arazi sahibiyle karşılaşma korkusu yaşar. Çünkü bu topraklara gece vakti izinsiz girmiştir.
I don't want to be getting and I especially don't want to be running in to the landowner again, because he will not be happy that I'm back in here on the night time.
Tam çıkmaya çalışırken uzaktan yankılanan bir çığlık duyar. Çığlık ikinci kez duyulur.
I had a bad feeling about tonight anyway. I've an old rugby injury flared up this morning as I'm <laughs> about to go out on a camp, and see, I start hearing stuff, but then when I stop and I breathe like that, I can't see out.
Gaz gülerek panik duygusunu bastırmaya çalışır. Fakat kamera kaydını durdurur ve tek hedefi haline gelen şey bu lanetli ormandan canlı çıkmaktır. Silah sesleri ve çığlık üzerine polis bilgilendirilmiştir. Neyse ki Gaz ve Fendi sağ salim kurtulmuştur. Ama o gece ormanda gerçekten ne oldu? Silahlı bir grup muydu? Yoksa Lady Sybil laneti hala ormanda dolaşıyor muydu? Bu sorular cevapsız kaldı. Ama bir şey kesin. Gaz o geceyi asla unutmayacak. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ve buna benzer videoların gelmesini istiyorsanız lütfen abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.